A. Ayının A'sı. B. Balonun B'si. C. Civcivin C'si. Ç. Çiçeğin Ç'si. D. Dedenin D'si. E. Elmanın E'si. F. Farenin F'si. G. Geminin G'si. Yumuşak G. H. Helikopterin H'si. I. Işığın I'sı. İ. İneğin İ'si. J. Jandarmanın J'si. K. Kedinin K'si. L. Lambanın L'si. M. Muzun M'si. N. Ninenin N'si. O. Otobüsün O'su. Ö. Ördeğin Ö'sü. P. Paranın P'si. R. Radyonun R'si. S. Suyun S'si. Ş. Şekerin Ş'si. T. Topun T'si. U. Uçağın U'su.
Ü, üzümün Ü'sü. V, vinç V'si. Y, yumurtanın Y'si. Z, zeytinin Z'si.